Danimarka'da hükümetin hazırladığı kapsamlı bir tasarruf planı geçtiğimiz hafta içerisinde meclisten geçti. Bu plana göre Danimarka hem ülke içerisindeki giderlerde hem de yurt dışı kaynaklı giderlerde kesintiye giderek tasarruf yapmayı planlıyor. Tasarruf planında önümüzdeki dönemde hayata geçirilecek üç farklı NATO projesine verilmesi planlanan maddi desteğin de geri çekilmesi var. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Danimarka eski Başbakanı NATO yeni Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, Danimarka yönetimine yüklendi.
T V, uh, which is based and broadcast.
Tasarruf yapmak için uluslararası projelere verilecek desteğin çekilmesinin şart olmadığının altını çizen eski başbakan, Danimarka'daki görevimden ayrıldığımda Danimarka siyasetine karışmayacağıma söz vermiştim. Ancak şu anda Danimarka'nın yanlış bir yolda olduğunu söylemek zorundayım dedi. Anders Fogh Rasmussen sözlerine uluslararası projelerde tasarruf yapmanın ülke içinde tasarruf yapmaktan daha cazip geldiğini biliyorum. Ancak savunma ve güvenlik konularında tasarruf yapmak yeni iş imkanlarının oluşmasına neden olmaz şeklinde devam etti.